Günaydın. Bugün kızların odasında size günaydın diyorum. Ama tabii sabah sabah çok çirkin oldukları için aynı benim gibi olamıyorlar. O yüzden de yüzlerini saklıyorlar. Ama bu ikizlerim her zaman güzel. Her zaman güzel. Ezgi. <laughs> Hadi biz kahvaltı edelim. Kızlar da hazırlansın. Biz yedide ayaktayız yani. Yapacak bir şey yok.
Bye bye.
Hadi gidelim kahvaltı yapalım. Derin hiç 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 durmuyor. Baksanıza annem nasıl zapt ediyor.
Afiyet olsun. Omlet şey dedim, Ezgi'nin işte omlet çok hızlı çıktı. Yani kahvaltı ben pek şey yapmıyorum.
Omlet güzel. Hepsini karıştırıyor.
Hani nerede? Kayboldu mu pipisi? Kayboldu. Peki.
Tekrardan koskocaman bir günaydın. Çünkü Derin ve ben saat onda ilk uykumuzu uyuduk. Şimdi de havuz başına iniyoruz. Biraz yüzelim, biraz güneşlenelim. Artık Derin'i kızlardan birine vereceğim. Çünkü sabahtan beri, dün de sabahtan beri öğlen uyudum Derin'le. Akşam erken odaya çıktık Derin uyudu diye. Yani biraz kızlara vereceğim. Ben de güneşleneceğim, dinleneceğim biraz. Yüzüm de bayağı şişti. Yüzüm bayağı bir şişti. Niye şişti hiç onu da anlamadım. Gidip şimdi şey alacağız. Ee, dondurma alacağız. Gidip dondurma alalım, biraz serinleyelim. E, havuza girdim, bayağı iyi geldi. Gel gidip Akay'ı görelim ilk önce, gitmeden önce. Akay'ımızı görelim, ondan sonra dondurmayı yemeye gidelim. Akay. Ay.
<laughs> Akay başka bir şey yapsaydım var ya zaten şok olacaktım. Başka bir şey yapsaydı şok olacaktım. Biz dondurma almaya gidiyoruz. Şurada. Evet. Geleceğim sen de. Hmm. Sevil'e bakın. Sevil'e bakın Allah'ım. Sevil'e bak. Şey tutmuş, e, şişe tutmuş oğlunu şişenin içine işittiriyor. <laughs> Dondurma almaya geldik ama dayanamadık. Biraz e, snack barda yiyecek bir şeyler de alıyoruz. Yani dayanamadık, ne yapalım. Bir şeyler yiyelim. <laughs> Bir şeyler yiyelim, sonra dondurma alıp öyle geçeceğiz. Arkadaki o kadını da tanımıyorum bu arada.
Ne yap, yaptı yapacağımızı yani.
Aynen. Robin'e bakar mısınız? Hem dondurma hem hamburger yiyor birlikte. Derine biraz kurabiye aldım şimdi. Biz yemeğimizi yedik. Derine de şey getirdim. Biraz patates kızartması, şnitzel getirdim. Ee, şnitzelin yarısını yedi. Yaklaşık bir saattir falan biz de kahve içmeye gittik kızlarla. Orada kurabiye getirdim Derine. Derin de havuzdaydı. Hem de biraz dinlenmiş olur. Zaten iki, bir saat sonra da yukarı çıkacağız. Derini uyutacağım. Ecem bakıyordu. Love you baby. Şimdi adaya girdik. Size oda turu yapacağım. Böyle. Kapımız böyle buradan açılıyor. Şu şekilde girer girmez hemen sağda buzlu cam var bir tane. Açtığınızda içinde böyle tuvalet, duş kabini. Hemen sol tarafta ve böyle el yıkamak için küçük yuvarlak dair bir aynası var. Bu şekilde. Ondan sonra devam ediyoruz. Sol tarafında ıslak havlularımızı falan asıyoruz buraya. Derin arabasını burada tutuyoruz. Devam ediyorum, gidiyorum. Hemen sağ köşede böyle oda gibi bir yer var. Orada da kıyafetlerimizi, Böyle makyaj eşyalarımızı falan filan, Derin'in eşyaları, gördüğünüz gibi bir ton eşya var. Ee, doğru düzgün bir dolap olmadığı için şunlar temiz, bunların hepsi kirli. O yüzden orada biriktiriyorum Derin'in kıyafetleri. Ee, o şekilde. Sonra devam edince böyle hemen sağ tarafta bir tane double bed görüyorsunuz. Burada şu an Derin'le ben birlikte uyuyoruz. Çünkü Derin e, kendi başına bebek yatağında uyumadığı için evdeki düzeni de bozulmasın diye birlikte uyuyoruz. Şu an sütünü içiyor çünkü ikinci uykusunu uyuyacak birazdan. Ondan sonra e, böyle sol tarafta bir tane tahta var. Orada da otele ait işte yemek zamanları, otelin bir tane böyle haritası falan filan var. Hemen e, solda tekrar kocaman bir ayna var. Üstünde hazırlanırken makyaj eşyalarımızı falan yerleştiriyoruz. Derinin sütü bilmem nesi hep buraya gidiyor. Ama her sabah topluyoruz biz. E, giren temizleyenler rahat temizlesin diye. Buraya da derinin sütü sıçradı. Ondan sonra devam ediyorum. Bir tane güzel bir televizyon var. O da yeni kalan kanallar hepsi çekiyor. Ee, televizyon harika. Derinin bavulu. Ee, böyle bıraktığım için de her şey hazır. Burada bir tane mini dolap var. İçinde bir şey yok. Ee, su ve soda var. Soda aslında biraz içebilirim. Arkadaşlar bunu ta Londra'dan getirdim ve hala yenilebilecek kıvamda yani. İyi korudum. Ondan sonra Derin'in sütü, benim GoPro e, falan böyle çayların olduğu yer. Babamın kıyafetleri, babamın valizi ve burada da böyle bunk bed var. Annem babam burada uyuyor. Ondan sonra da balkonum var bu tarafta, böyle giriyorsun. Çok da küçük bir balkon değil, büyük de bir balkon değil. Ortaca, dışı da e, boş bir alana bakıyor yani dışarıya. Öyle bahçeye bakıyor. Ben de yüksekten korktuğum için tamamen böyle perdeyi kapatıyorum görmeyeyim diye. Bu şekilde bir oda. Ne çok temiz, ya temizleyecektim. Kafam ıslak diye şey koydum. Havlu koydum. Kafama şey olsun diye, yastık ıslanmasın diye. Ee, aynen ne çok böyle muhteşem bir oda ne de e, kötü bir oda. Sanırım bu otel daha çok e, yani parasını yemek anlamında ve çalışanlarına harcamış. Yani odalar pek yeni görünmüyor ama e, ortaca bir oda yani. Daha güzel odalar gördüm. Ama şikayetçi değilim. Bu da güzel. Ee, otel bence harika bir otel. Çünkü yemek olsun. En önemli şeyler muhteşem yani. Yemek olsun işte. Hepsi çok lezzetli. İlk başta <laughs> yemek. Ee, o yüzden şikayetçi değilim. Oda da güzel. Şimdi birazdan Derin'i uyutacağım.
Ondan sonra da e, saat şu an üç. İnşallah dört dört buçuğa kadar uyur. Dün çünkü büyük bir hata yaptık. Sadece öğlen uyuttuk saat on iki ile iki arası. Ve ondan sonra akşam saat dokuzdan eczaneden geldikten sonra Derin'le birlikte odaya geldim. Hiçbir şey yapamadım. Ne amfiteyatrosuna gittim, oyun izleyebildim, hiçbir şey yapamadım. O yüzden de şey, bugün öyle deneyeceğiz. İki uyku yapacağız. İnşallah akşam da saat on on bir gibi, on bir gibi uyusa iyi çünkü sekizde uyanıyor ertesi gün. İyi oluyor öyle. Bakalım şimdilik öyle, odamızda böyle şirin mi şirin işte. Görev tamamlandı. Derin uyuyor şimdi. İkinci uykusuna inşallah bir buçuk saat falan uyur diye <laughs> umut ediyorum. İnşallah uyur. Ben de ne yapacağım bilmiyorum. Şey izlerim. Ee, birkaç vlog izlerim. Ondan sonra da yani bilmiyorum. Uykum da yok. O yüzden vlog izlerim herhalde. Takılma öyle internette. Hazırız. Let's go. Derin de çok tatlışko. Derin kot sarı pantolon şortunu giydi. Ve üstünde de böyle arabalı bir beyaz tişört. Şey, ilacımı alayım da unutmayın bunu. Yemekten sonra sıkmam lazım. Ağız ülseri oldu diye. Ezgi'de de çıkmış. Beraber sürelim bunu sonra.
Sen ne bu?
Ondan sonra bak böyle daha güzel oldu. Beyaz şort.
Açtı yani.
Aha. Ondan sonra ne alalım başka? Derinin su bardağını alalım. Bir de şu biberonları alayım. Yine yıkayayım. Derinin bu biberonlarını almam lazım.
Bir de şu altın bir su alsana.
Bunları alıp şey dönelerde yıkayayım. Aslında şimdi oraya da gidebiliriz. Bir tane daha vardı sanki şişe. Şunları şunları götürelim, hepsini yıkayayım. Onda şey var. Bulaşık ilacı var. Ondan sonra başka da kalmadı. Hadi Derin gidelim. Diğer şişem nerede bilmiyorum. Ha orada. Burada. Buldum. Üç tane getirmiştim. İyi ki de getirdim. Bir tane getirmeyi düşünüyordum.
Şey yapsın döner. Buraya gidiyorsa şey ayakkabısını koy içinde.
Ne?
Bana almış ya bir tane. O biliyor.
Tamam.
Bu ayakkabıyı koysun içine.
Tamam bak güzel oldum böyle beyaz şortla açtı. Bence
Sarı bir şort olsa da güzel olur.
sarı mı? Güzel.
Daha makyaj yapmadım.
Yapmadın mı? Krem sürdün ama.
He, krem sür.
Oyun parkına geldik şimdi. Derin biraz oynasın, açılsın. Tatlım.
Darren, say cheese. Darren, say cheese. Cheese. Say cheese. Cheese. Darren, Darren. Bugün restorantımızda Türk usulü, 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 usulü yemekler var. Yani teması Türkiye. O yüzden de Adana, döner, işte çiğ köfte, el köftesi, ne bulsanız var. Ama yemekleri çekme yönünde değilim. O yüzden çekmiyorum size. Şey göstermek istedim. Derin'le Akay'ı birlikte göstermek istedim size. Akay! Akay! Hayırdır Akay? Bugün gözün açık.
Hala. Hala ben yemek yemeye geldim hala.
Habire uyuyor.
Hala ben yemek yiyeceğim.
Derin'i de zapt edene aşk olsun, aşk olsun Derin'i zapt edebilene.
Connection isn't strong enough at the moment.
Hadi müzik stop, müzik stop, müzik stop. Hello, good evening. Come on, put your hands up, eller havaya. Eller havaya. Canım Türkiye burada mı Türkiye? Hello, put your hands up, eller havaya. Tempo with D J Savaş, here we go.